Ladies and tekrar merhaba. Bugün um, Baby in Yellow oynuyoruz. Ay, acayip, acayip oyun. <coughs> Yeni sistem aldım. Razer klavyeler. Bak önce göstereceğim. Kendimi avutacağım önce. Bak Razer klavye. Razer mouse. Allah belanı gitti Razer mouse. Razer mouse. Şöyle çevirelim. Oh yeah. Aa, R T X üç bin elli, Ryzen beş beş bin beş yüz, M iki, on altı gigabayt RAM, her şey var. Anlayacağınız bu aralar iyiyiz. Şimdiki gördüğünüz gibi ultra efsane grafiklerle oynuyoruz. Şimdi oyun olayı ne biliyor musunuz? Oyun olayı şu bebe var, tamam mı? Şeytani falan bu böyle. Ha, Complete Christmas Chapter to open diyor. Şey diyor, chapter açman lazım. Bebeği alacağız. Bunu böyle fırlatabiliyoruz. <laughs> Boş işler. Çekil şuradan. Tamam tamam ağlama tamam. Tamam. Brr. Brr yani. Tamam tamam. Özür dilerim. Gel sana bir eğlence. <laughs> Bunu fırlattım böyle. Brr. Bu şeytani olduğu için bunu etkilemiyor. Şimdiki bakalım. Get a bottle from fridge. Şunu al diyor. Bebeğe ver diyor. Altına sıçtı bebek. Okey. Altını değiştir diyor. Hmm. Yeah. Buraya götürüyoruz. Aynen. Get the nappy. Nappy al diyor. Nappy nerede? Nappy. Nappy. Aha nappy. Gel bakayım. Haydarinna rina ni ni na nay. Haydarinna ni na nay. Al. Bebeğe yatağa götür. Bebek yatağına gitsin. Üst kattadır herhalde. Tam hatırlamıyorum oyunu. Bir kere oynanışını gördüm o kadar. O zaman da bilgisayarım kötüydü. Bu güncel hali. Aha. Ne oluyor? Ne oluyor? Yine Christmas şeyler istiyor. Bu Christmas update. Bu yılbaşı update. Yılbaşı geliyor, haberiniz olsun. <laughs> Sanki bilmiyordunuz. Oh yeah. Gel bakalım. Hmm. Yat abi şuraya. Storybook bul diyor. Buldum. Otur. Okey. Bir kedi varmış.
Across the shore, in distant lands, with dark stars.
Ben bunu okumak istemiyorum. Bebek varmış. Kediyi öldürmüş.
Uyuyor. Tamam. Let's get the fuck out of here. Watch T V and sofa. Bu bebek bakıcısıyız biz. Bunun parentları gelecek. Onu bekliyoruz. Şunu alayım. Bunlar şey, kediler. Ee, bebeğin ele geçirdiği ruhlar galiba. Onları kurtarıyoruz. Kurtarınca da run diyor. Kaç diyor amına. Hmm, turunculu falan böyle. O R T X grafikleri çok iyi ya. Ağlıyor. Ağlıyor. Niye ağlıyor? Bu ne? Oğlum bu ne lan? Nintendo. Baby. Maybe. Burada değil. O ses nereden geliyor acaba? Ha, buradaymış. Ne yapıyorsun lan orada? Artist. Bebeği yatağa götür. Oğlum düzgün dursana lan. Hı? O gözler ne oğlum? Bunu sevmiyormuş. Ee, ne seviyorsun? Bu. Bunu seversin. Brr. Keçi. Kedi. Heh, tamam. <laughs> Watch T V on this. Ne oluyor? <clears throat> Okey. Hı hı. Hı hı. Kamera çok iyi değil. Aldım öyle yüz elli liraya. elli liralık kameraymış eskiden. İdare edeceğiz. Alright. Okay. Bu ne? Ne oluyor şu an? Okey. Anladım abi. Night two. Christmas Chapter. Başla. Night iki. Gece iki. Devam ediyoruz ya böyle. Şunları yiyemiyoruz mu lan? Sandviç yapalım kendimize. Uf, canım çekti ha. Bizim dolabımız niye böyle değil lan? Bottle nerede peki? Burada. Niye hep son açtığım şeylerden çıkıyor? Doctor Gift Locked. Free one ten more souls. Okay. Kedinin biri asansörde galiba. Ya sen ne çok sıçan bir çocuksun ya. Sıçma. Nasıl fikir? İyi. Bunu koyduk buraya. Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Gel buraya lan.
Oğlum. Lan. Manyak mısın amına koyayım? Gel buraya gel. Kapıyı kapattım, açtı. Vay amına. Adam ol öyle. Niye böyle oldu bu? Bebeğin laneti herhalde. Gel buraya gel. Take baby to bed. Düştü amına koyayım. Heh. Ne oluyor? Ne oluyor? Düzgün dur. Keltoş. Gel lan buraya. Oo, buldum. Buradaymış. Bu ne, tavşanın hikayesi?
When the rabbit came to visit, the prince said, "Time to play."
Oynamak istemiş filan. Okumak istemedi. Bu. Nasıl yani? Şu. <laughs> Continue reading. Okumaya devam mı? Gee. Tavşan kaçmış.
Through
Ormana kaçmış ama bebek kovalamış şeytan yani. Yani bu. Şu ne? Ha. Bu ne? Oyun çok özgür yapmışlar ya. Ellerine sağlık vallahi, güzel olmuş. Yani her şeyle iletişim kurabiliyorsunuz oyunda. Etkileşim yapabiliyorsunuz. Bu ne? No time decoration yet. Ha, bunu da dekore edeceğiz falan. Tamam, kapattım mı? Kapattım kapıyı sanki. Ee, close the door. Chill out. Watch T V on the sofa. Okay, I'll chill out. Wanke. Kapıda kim var? Bebek var amına koyayım. Kim olacak? Aha. Aha. Tost yapar üç bin. dört bin hatta bu. Long table ne lan? Bura işte. Sonunda biraz rahat. Bu nasıl televizyon oğlum? iki bin yirmi üçe geldik lan. Night three. Sit good night. Sweet dreams. Chill. I will show you my dreams. Şey diyor. Oturan diyor ki ee, iyi geceler, tatlı rüyalar. Bebek de diyor ki sana rüyalarımı gösteririm şimdi. Ha, adam ol diyor.
Ha bu ne bebekmiş ya, bu ne bebekmiş. Bakalım. E e e. Kapattım kapıyı. Cheese toast diyor. Abi diyor. Ya bayılıyorum. Ne oluyor lan? Feed me. Holy shit. What the fuck is going on? Ha biliyordum ki. Hayda. Dolabın gerçek yüzü. Al lan al. Neymiş bu ya? Hiç korkmadım. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ucubeye bak hele. <laughs> Baby Blues. Prens ve koyun. The fuck is wrong with you? Koyunu yemiş amına koyayım. Tavşanı. Ne oluyor lan?
It was cold throughout the palace. The moon shone bright outside. The wind.
Lütfen koyunumu bul demiş.
I'm thirsty, said the prince. So the sheep fetched a drink.
Üçe kadar sayayım dedi.
Just one more thing.
Sonra koyunu yedi. Bu prensmiş. Prens bebek.
Illuminati. O kadar şey oldu ki şoka girdim ben, cevap veremiyorum.
Good night.
Good night. Good night. Splendid. What an interesting game. Um, can I pass that? More now another. What do you mean by that? Apartmana gir. Hmm. Let's enter the apartment o zaman ha. Ne oluyor? Don't go upstairs. Ben gideceğim ki. E, ödüm patladı bu sefer amına koyayım. Kaçmak istiyormuş bebek. Tavşan. Pigman's Madness. Neyse, bu bölümü burada bitirelim. İkinci bölümü <laughs> daha sonra oynayayım. Bu oyun manyak bir şeymiş. Ne diyor? Pigman's Madness. Quickly towards the exit. The tiny rabbit helped. Çıkışa koşmuş tavşan. Tavşanın, prensin tavşanı. Neyse, sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve ikinci bölüme görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çıktım.